Dolayısıyla karbon monoksit gazıyla zehirlenmiş bir insanın yaşama süresi toplam bir dakikadır. Orada çok uğraşmışlar diye bir arkadaşın ifadesi var. Bu çok doğru değil. Hadiseyi ben size anlatayım. on iki elli dokuzda aşağıda işçileri yolu açarken, bir kere bunu da belki netleştirmek lazım. Kömür çıkarırken kaza olmadı. Burada kömür ayaklarına gidebilmek için e, yol açıyorken, tabiri caizse galeride yol açıyorken kaza oldu. Yolun, galerinin açılması için taşı patlattılar şeyle, dinamitle. on iki elli dokuzda dinamit patladı. Dinamitten hemen sonra ölçümler yapıldı. on üç sıfır dörtte e, aşağı yukarı yüzde dört oranında metan gazı vardı aşağıda. İşçilerimiz böyle durumlarda dinamit patlayacağı zaman kenara çekiliyorlar ve kendilerini güven altına alıyorlar. Bugün bulduğumuz yer onların muhtemelen patlamadan önce kendilerine aldıkları korunaklı yerler. on üç sıfır dörtten sonra o arkadaşlar oran, gazı oranı yükseldiği için otomatik orada motorlar sustu, elektrikler kesildi, otomatik cihazlar vardı.
Anladım.
Kendi manuel aletleri vardı.
İmkansız. Evet.
on iki yirmi dörde kadar yerlerinden kıpırdamadılar. Orada beklediler. on iki yirmi dörtte tekrar ölçüldüğünde gazlar normal seyrine doğru inmeye başlamıştı. Ama henüz onlar çalışmaya başlamamışlardı.
Anladım.
on üç yirmi sekizde patlama oldu. Şimdi hala kısmen gaz vardı muhtemelen ve o gazı harekete geçirecek bir şey oldu.
İşte ondan sonra da artık anladım.
Çünkü ateş olmadan gaz harekete geçmez.
İmkan yok.
Orada patlama olduktan sonra arkadaşlarımızın karbon monoksit gazıyla zehirlenmeleri ve ölmeleri için sadece bir dakikalık süreye ihtiyaç var.
Burada e, sürekli olarak hep aynı şey söyleniyor. Özel sektöre geçti, kötü oldu. Baksanıza buradaki işçilerin büyük bir bölümünün sendikasız olduğu belirtiliyor. E, bu şeyleri açan, koridorları açanların yeteneksiz, e, şey olmayan, ehil olmayan insanların eline bırakıldığı söyleniyor. Bunları tek tek siz e, bakıyor musunuz ve nedir yaklaşımınız bunda?
Evet. Şimdi bir kere hep beraber şunu kabullenmeliyiz. Biz ülke olarak özellikle ulusal nitelikteki sorunları hem teşhis ederken hem de çözerken duygusal davranmaktan, siyasal davranmaktan vazgeçmeliyiz.
Anladım.
Olayın künhüne inmeli ve doğru teşhisler yapıp doğru çözümler üretmeliyiz. Şimdi ben birkaç tane bilgi arz edeceğim sizlere ve kamuoyuna. Oradan hareketle bunun gerçekten taşeronla alakalı olup olmadığını sizler karar verin. Şimdi biz taşeronlaştırma işine siyasi olarak karşı çıkabiliriz. Sendika karşı çıkabilir. Diyebilir ki burada sendikalaşma olmuyor. Dolayısıyla bu iş olmasın diyebilir. Bu çok ahlaki bir şeydir, tavırdır. İşçilerimiz itiraz edebilirler. Burada işçi ücretleri daha düşük veya işçi hakları tam karşılanmıyor.
Sendikalar yok.
Dolayısıyla biz taşeronla çalışmak istemiyoruz diyebilirler. Bu çok ahlaki ve meşru bir itirazdır. Ama gereksiz ve yanlış bir yerden siyaset yapmak hiç doğru değildir. Şimdi bakın ben size örnek vereceğim.
Türkiye'de taşeronlaştırma işi sadece bu sene yapılmış bir hadise değil.
Yok, çok eskiden beri.
Bu çalışan işçi, bu çalışan şirket bu yolları burada dört senedir açıyor.
Evet.
Türkiye her zaman şu bahsettiğimiz kuyu var ya, bu kuyuyu hiçbir zaman kendisi açmadı. T T K kendisi de açmadı, T K İ de açmadı. Hep yabancı firmalar gelip açtılar. Bazen yerli, bazen yabancı.
Anladım.
Bakın bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de çok kısa birkaç şey söyleyeceğim.
Ben e, say, bir şey söyle çünkü e, muazzam <laughs> sıkıştım ben onun için kım koydu.
İzin verin. İzin ver ama bu çok önemli bir konu.
Buyurun.
Birkaç az kaldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında on üç bin üç yüz sekiz kaza olmuş, beş yüz kırk sekiz insanımızı kaybetmişiz biz. Ama iki bin yılından itibaren bakın giderek rakamlar azalmış. altı bin sekiz yüz kırk üç kazaya karşın yetmiş kişi ölmüş. iki bin sekiz yılında beş bin yedi yüz yirmi sekiz kazaya karşın otuz